Şimdi daha iyi oldu.
Yani ben normalde o motoru alırım. Üçünü de gereken işlemler yapılacak. Bakımlarınız, yürüyen olsun, ampul olsun, elektrik, elektronik her şeyi halledeceğiz inşallah.
Aynen zaten sıkıntımız var.
Yıllardır geliyorsun, daha müşteri değil bir arkadaş olduk seninle.
Aynen tabii abimsin zaten. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Eyvallah, baş tacısın. Gereken neyse yapılacaktır abi arabalar.
Teşekkür ederim.
Ama bak bu videodan sonra patlıyorsun. Hollanda'da takipçilerin sana nasıl görsün? Ya da sayfayı kapatırlar.
Merhaba, ben Donald Kaya. Ee, Avrupa'da yaşıyorum. otuz beş senedir oradayım. Ee, her sene izine gelirim buraya. Ailem var, çocuklarım var, gezmeye geliyoruz. Ee, gurbetçiyiz. Ee, sıkıntılarımız oluyor arabalarla. Ee, sıkıntımız oldu mu Emoş abinin yanına geliyoruz. Çünkü senelerdir tanıyoruz. Ee, her servisimizi doğru dürüst yapar. Tertemiz teslim eder. O konuda çok mutluyuz. Çözümleri çok çabuk buluyorlar. Ee, sıkıntıları da e, gayet iyi yapıyorlar. Ee, o konuda çok memnunuz.
Hollanda'da yaşıyorum. Ee, her sene gurbetten geliyoruz izine. Ee, tatil için geliyoruz. O kadar e, yol kat ediyoruz. üç bin dört bin dört bin beş yüz kilometre falan yol kat ediyoruz. Ee, geldiğimiz zaman araçlarımızda sıkıntı yaşıyoruz. Ee, ondan sonra e, araçlarımız sıkıntı olduğu zaman da işte ustalara güvenemiyoruz. Yani o Hollanda'daki ustalar yok. Yani orada daha doğrusu ustaları bulamıyoruz. E, buradaki ustalar gerçekten çok iyi. Hemen hani sorunu buluyorlar. Avrupa'da parçalar var ama ustalar yok. Yani buradaki ustalara sonsuz güvenimiz var. Araçlarımızı teslim edebiliyoruz rahat, gönül rahatlığıyla bırakıp gidebiliyoruz yani. Arka direksiyonu yolda uçtu. O yüzden getirdim, burada ustama bıraktım. Ustam e, rahat, yani gönül rahatlığıyla bırakıp e, gidebiliyorum. Yani ustam hemen yapacağına inanıyorum. Ve buradaki ustalar gerçekten çok iyi. Benim gibi çok arkadaşım var. Hatta çok tavsiye ettiğim arkadaşlarım hepsi burada e, gelip araçlarını rahatlıkla Hani tamir her şeyini yapabiliyorlar.
Yaklaşık yirmi beş yıldır e, bu sektördeyiz. E, yıllardır gurbetçi arkadaşlarımız, misafirlerimiz yaz tatilinde geldiği zaman bizi ziyaret ederler. İş konusunda olsun, güven konusunda olsun. E, malum yurt dışında parça çok ama e, işveren yani iş yapan az olduğu için geldiklerinde bütün işlerlerini biz, bizde görüyorlar. Yani bazı aylarda e, yabancı plaka olarak rağbet görüyoruz, çok rağbet görüyoruz. Her sene geldiklerinde biriktirip bütün araçlarının ihtiyaçlarını bizde yaptırıyorlar. Genelde Türkiye'de görmediğimiz yüksek performanslı, büyük motorlu araçlar geliyor. Süspansiyon olsun, far işi olsun, bakım onarım olsun. Hepsini getirip burada yaptırıyorlar genelde. Yaklaşık on milyon T L'lik Türkiye parasıyla olan e, yurt dışı araçlarını on bin T L'lik bakımı gözle gelmeden yapıp yola çıkıyorlar. Birinci sınıf şekilde yapıyoruz. Bakım, onarım, elektrik, performans, süspansiyon olarak bütün işlerini arkadaşlar gelip burada yapıp öyle yola çıkıyorlar.